Hani barakadan bozma bir alan, tüllerle çevrili. Tekne zaten belli bir oranda indi aşağı.
Linkage Late Show.
Sayın Tolga Aral'la beraberiz.
Vardiya sistemi çok hoşuma giden bir sistem değil açıkçası. Otellerin fiyatları Q1 olarak düşebilir. <laughs> Anadolu'ya gelirsek de eşim de Kayserili. <laughs> Yağlama. Yükseldikçe çalışma oranınız azalıyorsa burada biraz daha az saygı görüyor olabilirsiniz bence. Siz daha çok çalışıyorsanız peşinizden geleceklerdir.
Linkage Late Show.
Linkage Late Show'un 3. sezonun 2. bölümünde Sayın Tolga Aral'la beraberiz. Tolga Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Güzel bir karşılamayla daha iyi oldum tabii. Enerjim yerine geldi. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Davetimizi kırmayıp buraya kadar geldiğiniz için, İstanbul trafiğinde buralara kadar zahmet ettiğiniz için. Ben tabii ki sizleri çok iyi tanıyorum ama izleyenler arasında tanımayanlar varsa kısa bir sizden kim olduğunuzu bir isteyeceğim, rica edeceğim.
Tabii ben 2005-2006 yılından beri turizm sektöründeyim. Yiyecek içecek bölümüyle başlayan bir serüvenim var. İşte bu alanda bazı ulusal ve uluslararası yarışmalara katılarak o zaman işte biraz barmenlik hevesiyle de aslında bir sektöre giriş yaptım. Daha sonra da rezervasyon, gelir yönetimi, e-commerce derken satış ve pazarlamayla da birlikte şu anda İşGeliştirme direktörü olarak görevime devam ediyorum. Hyatt Centric Levent İstanbul Oteli'nde görevimi sürdürüyorum. Bu şekilde.
Teşekkür ederim. Peki barmenlikten işin revenue kısmına geçiş nasıl, çok merak ediyorum. Çünkü şu yüzden merak ediyorum. Ben turizm okuyorken turizm sektöründe ilk stajımı aynı heyecanla ben dedim ki ben barda yapmak istiyorum. Ben barmenlik yapmak istiyorum. Herhalde o zamanki o heyecan, istek. Sonrasında bir şekilde ben de aynı <laughs> yollara evrildim ve işin şu an satış tarafında, revenue tarafında daha aktif şekilde rol alıyorum. O yol sizi nasıl getirdi?
Şöyle, o yıllar tabii 2005-2006 yılında tabii CD'ler var o zaman. İşte uluslararası yarışmaların CD'lerini çok fazla izliyorum. İşte şovlar, işte barmen şovları, kokteyller vesaire. Böyle bir merak salmıştım o zaman. Daha sonra yarışmalara katıldım. Avrupa dördüncülüğü falan da aldım bu anlamda. Sonra üniversiteye geldiğimde staj yaparken farklı bir alan denemek istedim. Ne deneyebilirim diye bakıyordum. İşte çok fazla satış ve pazarlama söyleniyordu zaten. Daha sonra rezervasyon kısmını gördüm. Biraz da o alanda da açık olduğu için orada başlama şansı buldum. Dolayısıyla başladıktan sonra revenue, gelir yönetimi tarafını görünce çok ilgimi çekti. İşte bu analizler, stratejiler, ondan sonra karar alma süreçleri çok hoşuma gittiği için de bu alana yönelmek istedim. Bunun kaynağı da işte rezervasyondan geçiyor bir biçimde. Dolayısıyla benim burada aslında yol haritam değişti. Tabii bunda şu da var. Şimdi operasyonda çalışıyorsanız özellikle yiyecek içecek sektöründe burada vardiya sistemi çok hoşuma giden bir sistem değil açıkçası.
Bu da biraz vazgeçirdi. Çünkü saatiniz yok. İleride bir aile kuracaksınız. Çoluk çocuğa karışacaksınız. Ama saat düzeni olmadığı zaman bu çok benim yapıma uygun olmadığı için biraz da bu sebepten, biraz da ilgim farklı yönlere yöneldiği için gelir yönetimiyle devam ettim aslında.
Hı hı. Peki şu an hobi olarak gizli gizli evde bir kokteyl setiniz var mı? Bir shaker'ınız, şeyiniz.
Tabii, tabii, tabii var.
O zaman
Karışımları çok seviyorum çünkü. Kendim de deniyorum.
Aha.
Böyle bir iki tane kendi kokteylim var. Uluslararası kokteyllerin de reçetelerini birkaçını hala hatırlarım. Dolayısıyla devam ediyorum. Keyfi olarak.
Çok güzel. O zaman biz bir iade ziyareti kesin tarihini belirleyelim.
Evet, olur.
Çünkü benim de o gençlik heyecanından gelen barmenlik, kokteyllerle birlikte ben de çok ufak tefek uğraşıyorum ama benimki çok acemi çapta ve çok da severim bunu. Ben bu işi bahane edip bir şekilde size bir iade ziyaret yapayım.
Memnuniyetle.
Peki çok büyük bir grupta çalışıyorsunuz. Uzun yıllardır burada çalışıyorsunuz. Biz de şu an artık Aralık ayındayız ve 2023 yılını bitiriyoruz. Biz az önce sahne arkasında biraz giriş yaptık ama sizce genel olarak 2023 yılı turizm olarak Türkiye'de nasıl geçti? Neler oldu? Hem kendinizden vereceğiniz örneklerle de anlatabilir misiniz?
2023 yılı tabii 2022 gibi çok iyi geçen bir yılın ardından biraz hizmet sektöründe çalışanlar olarak zor oldu.
Hı hı.
Daha doğrusu beklentimizin altında oldu diyeyim. Çok iyi bir yıl geçirmiştik 2022'de. Güzel bir büyüme yakaladık. Tabii pandemiden çıkışın da etkisiyle bazı ülkelerin kapalı olmasıyla Türkiye güzel bir destinasyon oldu aslında.
Hı.
İyi bir geçen yılın ardından 2023 yılı biraz durağan, talebin azaldığı, dünyadaki enflasyonist ortamın da etkisiyle tabii fiyatların biraz arttığı, yani beklenenin üzerinde arttığı bir yıl oldu. Bu da tabii ki hem yiyecek içecek sektörünü, hem eğlence sektörünü, konaklama sektörünü etkiledi. Destinasyon kayıplarına yol açtı yani Türkiye açısından.
Hı.
Örneğin işte az önce de konuştuk sahne arkasında dediğiniz gibi işte Mısır daha çok kaybettiğimiz alan, onun dışında Dubai, Yunanistan, İspanya gibi ülkelere maalesef bu sene kayıplar yaşadık. Ama bu tabii olumlu olarak bakarsak bu sene bunun hepimiz farkındayız.
Hı hı.
Fiyatlar artık yavaş yavaş oturmaya başladı. Dolayısıyla bunun belki pozitif bir etkisi olacaktır. Bu seneden daha iyi bir sene, sezon geçiririz diye umut ediyorum.
Bizler de öyle umuyoruz. O zaman size çok magazinsel bir soru sorayım. Seneye otellerin fiyatları düşecek mi?
Otellerin fiyatları bence ilk Q1 olarak düşebilir. <laughs> Quarterly. Ondan sonra su için söz veremeyeceğim. Tamamen talebe bağlı bir durum tabii bu.
Hı hı.
Olması gereken fiyatlar olsun ama tabii ki fahiş fiyatlar olmasın.
Ya işin şakası bir yana bunu tamamen şu amaçla sordum. Zaten sizin de söylediğiniz gibi revenue management denilen kavram tamamen talebe göre bu fiyatların yönlendirilmesi üzerine. Ama özellikle pandemiden sonra çok güzel geçen bir o 2022 yılından sonra Her insanda doğal olarak hep gelecek daha iyi beklentisi olduğu için hep bir sene öncesine göre işte fiyatlar, beklentiler, hedefler her şey çok yukarılara çekildi. Ve aslında bu beklentiler karşısında bu sene iyi geçmedi diyoruz. Ama ben bu senede kötü olarak nitelendirilebilecek bir sene olacağını düşünmüyorum. Yani öyle kabul etmiyorum. Her ne kadar hedefler tutmasa da yine de biz ne seneler gördük.
Hı.
Çok kötü günler geçirdik. O yüzden bu seneye ben kötü diyemiyorum. Sadece.
Bu arada şöyle, rakamlara bakarsak da kötü diyemeyiz.
Hı hı.
Turizm Bakanlığı'nın açıkladığı 9 aylık gelir tablosu var.
Hı hı.
42 milyar dolar turizm geliri var şu anda. Biz buraya bakarsak eğer %20 geçen senenin üzerinde bir turizm gelirine sahibiz. Dolayısıyla aslında kötü diyemeyiz ama hissedilir olarak içeride otelciler olarak baktığımızda evet hedeflere ulaşamadık.
Evet. Hı hı.
Geçen senenin de gerisinde kaldık ama diğer tarafta ülke bazında baktığımızda daha iyi bir gelir var. Bu da bir gerçek.
Peki sizin bir süper gücünüz olsaydı turizmde neyi değiştirmek isterdiniz? Çok spesifik bir şekilde.
Yani kesin olarak insan kaynağını ve bu alanda yetişecek kişilerin daha nitelikli olması, daha kalifiye olması adına bir çalışma yapardım ve sektörün tercih edilebilirliğini arttırmaya yönelik bir çalışma yapardım.
Hı hı.
Çünkü buna ihtiyacımız var. Günden güne genişleyen otel sayısı, artan oda sayısı burada çalışacak olan kalifiye kişilerin gerekliliğini ortaya koyuyor. Şu anda bu yok, az kalıyor. Dolayısıyla tercih edilebilir hale getirmemiz lazım. Tabii bunu işletme tarafından da baktığımızda biraz cezbedilir hale gelmesi lazım. Bu gerek çalışma saatleri olabilir, ekonomik anlamda tercih edilebilecek şekilde düzeyde bir gelir sistemi olabilir.
Hı hı.
Hem bu taraftan hem eğitim alanında yapılacak çok şey var. Güncel bilgilerle sektörü hazırlamak gerekiyor. Artık eski mevzuatlarla değil de daha böyle dinamik, daha güncel bilgilerle. Çünkü artık çok hızlı değişiyor her şey. Dolayısıyla buna adapte olup hızlıca ve nitelikli kişileri yetiştirmemiz gerekiyor sektör için.
Kesinlikle çok katılıyorum. Çünkü özellikle şu an işte sosyal medya, internet her yerde insanlara iş hayatına dair şu bahsediliyor. İşte çok az çalışacaksınız, çok eğleneceksiniz, çok para kazanacaksınız. İşte hiç ofise gitmeyeceksiniz ya da ayda bir ofise gideceksiniz. Bunun karşısında gelişmeye çalışan turizmde de sizin de bahsettiğiniz gibi vardiya sistemleri var. İşte turizmin doğası gereği olması gereken şeyler bunlar. Yanlış olduğu için söylemiyorum. İşte gece çalışacaksınız, gündüz çalışacaksınız. İşte belirli maaş oranları var, şeyler var. Bu arasındaki aslında uçurum da pohpohlanan beklentilerle birlikte gerçekler arasındaki bu uçurum bu nitelikli insanların bir şekilde sektöre girmekten alıkoyuyor ve başka yerlere yönlendiriyor. Ben sizin söylediklerinize çok katılıyorum. Bu nitelikli insanları yetiştirmek gerekiyor ama bunun yanında bu nitelikli insanların da bu gerçekliğe adapte olabilmesi için şu anki durumun evrilmesi, değişmesi gerektiğine inanıyorum ben de. Çünkü özellikle ben ilk sektöre girdiğimde de çok stabil, çok sabit her şeyin açıklaması şöyle geliyordu. TurizmSektörü böyle. Yapacaksın. TurizmSektörü şöyle. Evet, yapılması gereken şeyler var ama TurizmSektörü gelişmek istiyorsa diğer sektörlerle arasındaki rekabette de kendini o da bu yönde evrilmeli diye düşünüyorum.
Evet.
İnsan kaynağı olarak süper gücünüzü bu şekilde kullandınız.
Burada kullanıyorum. Evet.
Peki o zaman yine bunun peşine başka bir soru eklemek istiyorum. 2023 yılıyla 2024 yılı arasında Türkiye turizminde ne farklı olacak sizce?
2023 ile 24 arasında bu sene az önce de konuştuğumuz gibi fiyatların biraz daha stabil hale gelebileceği, en azından şu durumun yaşanmayacağı, fiyatların önceden yüksek kalıp konaklamaya yakın süreçlerde fiyatın düştüğü ters orantıda değil de daha düz orantıda bir sene olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Bu sene
Dolayısıyla bu anlamda pozitif etki olabilir tercih edilebilirlik yönünde. Onun haricinde talep artışı çok soru işareti. Tüm bunlar düzelirse olabilir. Evet. Bu tabii tek sadece konaklama sektörü için değil, yiyecek, içecek, eğlence sektöründe de bazı şeylerin oturması gerekiyor. Her şey stabil giderse bu seneden biraz daha iyi bir sene geçebilir. Evet.
umarım biz de öyle daha iyi seneleri bekliyoruz.
Beklentimizi öyle tutalım biz yine de.
Peki o zaman biraz işin turizm profesyonelleri kısmını kenara bırakalım. Siz bir misafir olarak, bir turist olarak en unutamadığınız turizmle ilgili anınız neydi? Bir geziniz olabilir, bir yiyecek içecekle ilgili anınız olabilir. Sizin yaşadığınız en unutamadığınız anı ne geliyor aklınıza?
Böyle bir anım vardı. Kelebekler Vadisi ile ilgili bir anım var. Onu anlatayım. İki çift biz arkadaşlarımıza, yakın arkadaşlarımıza bir Antalya tatiline gittik. İşte güzel bir otelde konaklama yaptık, eğlendik. Dönüş esnasında da arkadaşımın eşine gelen bir tavsiye üzerine Kelebekler Vadisi'ne gitmemiz önerildi.
Arabayla mı? Gemi?
Arabayla seyahat ediyorduk.
Tamam.
Biz de tamam dedik, gidelim. Hatta dedi ki konaklayalım orada bir gün, böyle kamping gibi bir deneyimimiz de olsun.
Hı hı.
Tamam dedik, biz de uyarız dedik. Daha sonra Fethiye'ye geçtik, işte Ölüdeniz'e geçtik. Neyse tekneye ayarladık. Kelebekler Vadisi'ne geçeceğiz. Şimdi tekne kapasitesi kaç bilmiyorum ama varsayalım ki 20.
Hı.
Biz 35 kişi tekneye bindik. <laughs> Şimdi böyle bir durum oldu. Tekne zaten belli bir oranda indi aşağı. Ondan sonra dalgalı da bir gündü. Giderken gerçekten kabus gibi bir 20-25 dakika geçirdik. Bata çıka, işte herkesin midesinin bulandığı, işte korkanların olduğu vesaire bir yolculuğun esnasında vardık ve indik. İşte resepsiyona gittik, anahtarımızı aldık, odamıza gideceğiz. Bir gittik, hani barakadan bozma bir alan, tüllerle çevrili, zaten sıcak bir ortam.
Hı hı.
Tüllerin arasında envai çeşit böcek, ölüsü.
<laughs>
Şimdi dedi ki burada nasıl kalacağız? Ama bunu kimse sorun haline getirmiyor çünkü arkadaşımın eşi önerdiği için böyle hani bu nedir gidelim buradan falan diyemiyor.
Ayıp olmuş.
Biz de ona ayıp olmasın diye bir şey diyemiyoruz. Bir süre böyle kaldık. <laughs> Sonra tabii bir 15-20 dakika sonra dedi ki biz burada kalamayız. Biz buradan gidelim. Hatta ödediğimiz rakamı da yakmayı da göze aldık. Hiç sorun değil. Yeter ki kalmayalım dedik. <laughs> Fakat sorun şurada. Resepsiyona gittik. Son tekneyle gelmişiz biz. Böyle bir problem <laughs> yaşadık.
Dedik yani özel bir tekne çağıralım, bir şey çağıralım, gelsin sandal vesaire alsın bizi. Sonra bizim gibi bu sorunu yaşayan çok kişi oldu. Bu anlamda şanslıydık. Dolayısıyla bir tekne daha geldi. Birkaç aileyi aldı ve götürdü.
<chuckles> Son kurtulan.
Ben hiç unutamıyorum. Zaman zaman buluştukça da bunu anımsıyoruz zaten. Anlatıyoruz hala.
Size anlatırken aklımda şey canlandı.
Kötü bir
Bu 35 kişinin dolduğu tekne sanki bana deniz metrobüsü gibi bir şey geldi. Böyle insanlar tıklım tıkış gitti, ilerledi. Ayrıca size anlatırken yine kafamda şey canlandı. Ben de bir dönem kampa da çok meraklı olduğum için yine aynı Fethiye Antalya bölgesinde bir kamp yolculuğuna çıkmıştım.
A few moments later.
Geliyor çünkü bayağı korkutucu bir yolculuktu.
Herkesin bir anısı var orası.
Evet, o Kelebekler Vadisi.
Evet. Ama tabii bu seneler önce olan bir olay. Yani şimdi kimseyi şey yapmayalım, kötülemeyelim.
Tabii canım. Peki siz çalışmak dışında, işin dışında hobileriniz neler gibi ya da en çok ne yapmaktan hoşlanıyorsunuz? Belki ikinci bir iş olabilir ya da başka bir şey olabilir. En çok vaktinizi iş dışında neye ayırıyorsunuz?
Çocuklar önce mi sonra mı?
<chuckles> Ondan sonra diyelim.
Şöyle tabii mümkün olduğunca aslında kalan sürecimi çocuklarıma ayırmak istiyorum.
Hı hı.
İşte onlarla vakit geçirmek istiyorum. İşte kızım 6 yaşında, oğlum 2,5 yaşında.
Hı hı.
Onunla çok vakit geçiremiyorum dışarıda ama kızımla vakit geçirmeyi seviyorum. İşte onu daha çok böyle yaratıcı yerlere götürmeyi, işte jimnastik kursu var oralara götürmeyi vesaire. Onun dışında da mümkün olduğunca gezmeyi, yemeyi, içmeyi, farklı mutfaklar denemeyi seviyorum aslında. Hobilerim arasında bunlar var. At binmeyi çok severim.
Güzel, yemek tarafından sizi yakaladık çünkü biz de yemeği seviyoruz ve yemekle ilgili de aslında birkaç tane sorumuz var. En sevdiğiniz yemek ne?
Ben baharatlı ve soslu yemekleri çok seviyorum.
Hı.
O yüzden Meksika mutfağı çok hoşuma gidiyor. İşte enchilada mesela, işte burritos gibi, quesadilla mesela.
Hı hı.
Bunlar en çok sevdiğim ve sürekli yesem de bıkmayacağım yemekler.
Süper.
Anadolu'ya gelirsek de eşim de Kayserili, yağlama.
<chuckles> Oradan da mutlaka gidelim madem. <chuckles> Ben yağlamayı hep çok duydum. Belki benim ayıbımdır. Hiç daha denemedim. Kayseri'ye de gittim daha önce.
Aa,
Ama hiç yemedim. Fırsatım olmadı deyip oradan kurtarmaya çalışayım biraz.
tavsiye ederim. Güzeldir.
Bir denemem gerekiyor artık. Zamanı geldi diye düşünüyorum.
Evet.
Peki bir insanda bu profesyonel hayatta da olabilir, sizin kendi kişisel hayatınızda da olabilir. En takdir ettiğiniz şey nedir bir özellik olarak?
Kişide en takdir ettiğim şey aslında kişiliği, duruşu ve tevazu göstermesi. Çünkü ben şuna inanıyorum, bir insan büyüdükçe küçülmeli. Ben bunu gördüğüm zaman çok saygı duyuyorum o tarz insanlara. Dolayısıyla bunu söyleyebilirim.
Teşekkürler. Bizim de burada çok gündelik konuşmalarımızda özellikle Erhan Bey'in çok söylediği bir laf var. Ben hep müdür olduğumda yatlarda partiler verip eğleneceğimi sanıyordum. Ama müdür olduğumda daha çok çalışıyormuşum.
Sürekli yükseldikçe, ilerledikçe çalışma oranım o anlamda arttı. Hiç dışarıdan bakıldığı gibi olmuyormuş dediği konuyla sizin de bahsettiğiniz çok örtüşüyor.
Doğru söylüyor. İşte yükseldikçe çalışma oranınız azalıyorsa burada biraz daha az saygı görüyor olabilirsiniz bence. Ya da liderlik duruşuna bence çok uyan bir şey değil.
Hı hı.
Siz daha çok çalışıyorsanız peşinizden geleceklerdir. Dolayısıyla daha motive edici bir duruş.
Teşekkürler. Peki son olarak bizim bir hızlı soru cevap kısmımız oluyor tüm late show'larımızda. Burada ben size iki seçenek sunuyorum ve sadece birini seçmenizi istiyorum. Hazırsanız onunla ilgili başlayabilirim. Film mi dizi mi?
Film.
Tatlı mı tuzlu mu?
Tatlı.
Gündüz insanı mısınız, gece insanı mı?
Gece insanıydım.
Çay mı kahve mi?
Kahve.
Yaz tatili mi kış tatili mi?
Yaz tatili.
Resort oteli mi şehir oteli mi?
Resort oteli.
<laughs> Bilerek yaz tatilinin arkasına koyduk bunu.
Evet.
Peki son olarak sokak lezzetleri mi restoran yemekleri mi?
Sokak lezzetlerini severim. Evet. Sokak lezzetleri ağırlıklı olarak. Her ikisi de aslında ama lezzetleri.
Tamam. Diğer tarafı şey yapmıyoruz zaten.
Hızlı cevap olarak.
En favoriniz olarak sokak lezzetleri aldık.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Bizim için çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Sizleri burada ağırlamak, birlikte muhabbet etme şansı olmak bizi çok mutlu etti.
Aynı şekilde. Teşekkür ederim.
Tekrar teşekkür ederiz.
Sağ olun.
LinkageLateShow by HotelLinkage.